Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Efe bak şimdi ben mumu kabın içine koydum. Tamam mı anneciğim? Oraya o, onu oraya yapıştırdım. Mum yanıyor. Sen yavaş yavaş şu su var ya, şu sudan yavaş yavaş, şu sudan yavaş yavaş bunun içine dökeceksin ama mum sönmeyecek.
Nasıl oluyor bu?
Deneyelim görelim istersen. Önce şu bardağı alayım. Sonra suyu alayım. Birinci bardak gelsin.
Bu.
Suyunu doldurmaya başla.
Oy.
Birinci bardak yetmedi. Aa, sudan dolayı mum burada duruyor. Ateş burada duruyor. İlginç. İkinci bardağı dolduralım. Ver bakalım.
Purti purti.
Evet.
Oldu iki.
İkinci bardak gelsin. Devam.
Purti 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 purti.
Efe? Mum sönmedi Efe. Suyun arkasında sen de çok komik görünüyorsun ama mum nasıl sönmedi Efe?
Bilmem ki.
Bence bu sihri arkadaşlarımıza göstermemiz gerekiyor.
Hadi göstereyim.
Hadi göster bakalım Efe. Ta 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 tam. Sizi kandırdık.
Şimdi
Ne yapacaksın?
üfleyeceğim.
Nasıl üfleyeceksin? Sönmeyen mum mu yoksa bu?
Şimdi duracaksın gününü.
Söndü anneciğim, söndü, merak etme. Bak Emir de oradan bakıyor. Efe, Efe şimdi asıl önemli, en önemli mesajımızı vermemiz gerekiyor arkadaşlarımıza.
Biliyorum ben ne diyeceğim şimdi. İlk önce ateşle sakın tek başınıza oynamayın. İlk ikinci ikinci kuralda ikinci kuralda bebeklerinizi sakın buna sürmeyin.
Ay, Emir alacaktı. Çek Emir'i oradan, çek. Anneciğim, asıl en önemli kural ateşle oynamayından ziyade bu deneyi
Ateşle oynamayın. Büyüklerle yapın.
evet asla anne babalarınız olmadan yapmayın arkadaşlar. Çok eğlenceli bir deney evet ama bakın size şöyle göstereyim. Ben Efe ile yaptığım için Efe'ye izin verdim. Ama Efe ile ben olmadan Efe bu deneyi yapamaz. Şimdi mumu yakıyorum. Mum yandı gördüğünüz gibi. Aslında mumu kabın önüne koymadım. Kabın içinde su olduğu için bakın ben böyle koyduğumda uzaklaştırıyorum ve sanki içinde mum varmış gibi duruyor. Ancak mum yok.
Sen de bir dur.
Bakın. Böyle bir deney yaptık. İnternette gördük. TikTok'ta çok sevdik, beğene, beğendik. O yüzden Efe ile birlikte yapmaya karar verdik. Değil mi anneciğim? Hadi bir kere daha üfle. İyi ki doğdun mu yapsak sana, ne yapsak?
Evet hadi.
İyi ki doğdun Efe. Ay ay Emir geldi, Emir geldi. Kaç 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 kaç. Annem dikkat et. Korktu annem. Ben söndürdüm, tamam.